Tek başına bir ormanı diken adam Jadav Payeng. Hindistan'ın Assam bölgesinde yaşayan Jadav Payeng, henüz on altı yaşındayken Ganj Nehri kıyısında toprak erozyonuyla yok olan çıplak adacıkları gördü. Çorak, cansız bir arazi. Hayvanlar ölüyor, toprak çatlıyor, doğa kayboluyordu. Yetkililere yardım için başvurdu ama kimse ilgilenmedi. O da kendi başına işe koyuldu. Her gün cebinde birkaç fidanla adaya gitti ve toprakla buluşturdu. Güneşin altında yıllarca, beş yıl geçti, on yıl geçti, yirmi yıl. Jadav durmadı. Bugün Jadav'ın diktiği ağaçlar beş yüz elli hektarlık, yaklaşık bin futbol sahası büyüklüğünde dev bir ormana dönüştü. Bu orman şimdi filler, gergedanlar, kaplanlar ve yüzlerce kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Jadav Payeng bugün orman adamı olarak biliniyor ve tek başına bir ekosistem yaratan yaşayan bir efsane.